Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, iki bin yirmi dört il içi e, tayinleri belli oldu, duyuruldu, kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Hayırlı olsun. E şimdi tek tek bahsedeceğim e, çeşitli durumlardan. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben şunu söylemek istiyorum. Baz alınan tarih otuz Eylül olarak belirlendi. Yani dolayısıyla e, hani bazı arkadaşlarımız diyorlar diye işte erken çekilmesinden dolayı tarih değişir vesaire olur bilmem ne olur. Tahmin ettiğim gibi otuz Eylül olarak belirlendi.
Yok, değişmiyor.
Benim dediğim gibi oldu. E, ama benim isteğim, temennim aslında otuz bir Aralık olması. Yani dolayısıyla hani orada sabitlenmesini isterim, isterdim ben olsam. E, yani dolayısıyla otuz Eylül olarak baz alınmış oldu arkadaşlar. Peki kimler başvurabilecek? Arkadaşlar sadece ve sadece ve sadece kadrolu ve asil öğretmenler başvurabilirler. Yani aday öğretmenler, sözleşmeli öğretmenler vesaire başvuru yapamazlar arkadaşlar. Peki hocam kaç yılını dolduran başvurabilir? Arkadaşlar eğer bir ilk atamaysan ilk atama olanlar sadece dört yılını doldurunca başvurabilirler. Yani dolayısıyla mesela işte beş Eylül iki bin yirmide atandıysan, on Haziran iki bin yirmide atandıysan, on Temmuz iki bin yirmide atandıysan, yedi Ocak iki bin yirmide atandıysan başvuru yapabilirsin. Veya iki bin on dokuz iki bin on sekizlerde de tabii ki başvuru yapabilirsin. Ancak işte bir Ekim iki bin yirmide atandıysan, beş Ekim, beş Kasım, beş Aralık iki bin yirmi veya iki bin yirmi birin herhangi bir tarihinde atandıysan başvuru yapamazsın.
Başvuru yapamam.
Sadece norm fazlasıysan başvuru yapabilirsin. Ee, ancak bu durumlarda başvuru yapamazsın arkadaşlar. Peki hocam ben ilk atama değilim. Yani mesela İlknur hocanız gibi, ben gibi onuncu yılında olan bir öğretmenim, başka bir yere geçtim mesela. Ben başvuru yapabilir miyim? Sen de değerli arkadaşım eğer üç yılını doldurduysan bulunduğun okulda o zaman ancak başvuru yapabilirsin. Mesela ben bu sene başka bir okula geçtim. Bu benim altıncı ayım. altıncı ayımın yedinci günü herhalde. <laughs> Ben başvuru yapamıyorum arkadaşlar. Ancak İlknur hocam senin kaçıncı senen?
Benim dört mü beş mi artık gidiyor.
İlknur hocanız bu okulda yıllanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Yani dolayısıyla İlknur hocanız mesela bu tayine başvurabilir. Ancak ben başvuru yapamam arkadaşlar.
Evet.
Başvuruyu yapana kadar hizmet puanlarınızı ekletebilirsiniz. Yani ne gibi hocam? Mesela ücretli öğretmenlik gibi, söz işte e, İ E B gibi, D Y K gibi, e, önceki memuriyetiniz gibi, askerlik gibi bu tip şeyleri ekletebilirsiniz. Bununla alakalı videomuz var zaten. Hangi tarihe kadar? on yedi Mayıs'a kadar ekletebilirsiniz arkadaşlar. Ee, başvuruyu nereden yapacağım hocam? Başvuruyu Mebis'ten yapacağım arkadaşlar. kırk tane tercih hakkınız var. E, aylıksız izinde olanlar döneceklerse ancak başvuru yapabilirler. Proje okulu ve Bilsem'dekiler de yine isterlerse başvuru yapabiliyorlar. Okul, ilçe, il onayı var arkadaşlar. Yani dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Bundan sorumlu sizsiniz. Mesela bizim böyle bir sıkıntımız olmuştu. İstanbul'dan tayin olurken e, İl Milli Eğitim'in onayı bayağı hani son zamanlara kalmıştı. Aramıştım ben de. O zaman bana kızmışlardı. Siz oyalamazsanız <laughs> onayı, onayımızı yapacağız diye.
<laughs> Biz de başvurumuzu onaylayacağız.
E, ama ben olsam gene arardım arkadaşlar. E, idarecilik, asker öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik, raporlu olduğunuz zamanlar, idari izinli olduğunuz zamanlar bu süreye dahildir arkadaşlar. üç senelik süreye. Ancak ve ancak ücretsiz izinler dahil değildir. Yani mesela doğum yaptınız, iki senelik ücretsiz izin aldınız. İşte o ücretsiz izin dahil değil arkadaşlar. Ancak ücretli izin olan kısım dahildir bu süreye. Norm fazlası olanlar başvuru yapabilirler. E, süre şartı aranmaz bu anlamda. Veya zorunlu hizmeti bulunduğunuz okulda bitirdiyseniz yine başvuru yapabilirsiniz. Yine süre şartı aranmayacaktır arkadaşlar. Aynı dönemde il dışına da başvuru yapamayacaksınız.
Yap.
Bu açıkça yazıyor.
Ha, il içi yaptıktan sonra çıkarsa il dışına da yapamıyorsun.
Ancak evet. Heh, aynen öyle. Ancak çıkmazsa tabii ki başvuru yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ancak tayinden sonra mazereti olanlar mazeret tayin yapabilirler. Ee, bir atamada bu adayların, şimdi şöyle bir madde eklenmiş arkadaşlar. Üzerlerinde düzenlenmiş ve sonuçlandırılmamış kararnamesi bulunanlar başvuru yapamazlar diyor. Bu da ilginç bir madde olmuş. Yani e, şimdi kararname bulunması gerekiyor. Sonuçlandırılmamış kararname bulunması gerekiyor. Yani bu durumda başvuru yapılamıyormuş. Bu da herhalde proje okulu ve Bilsem'e başvuru yapanlarla alakalı olsa gerek diye düşündüm.
Hmm.
Ancak yönetmelikteki mazeretlerden birisi oluşursa atamayı iptal etme hakkınız olacağı yazılmış. Buna da dikkat etmek lazım. Başvuru ne zaman? Başvuru on üç on yedi Mayıs arasında. Sonuçlanması da yirmi iki Mayıs'ta hemen belli olacak yani arkadaşlar. E, ayrılma başlama olayı da on dört Haziran'da, yani yaza olacak arkadaşlar. Durum böyle. Sizin sorularınız vardı. dokuz Eylül iki bin yirmide başladım hocam. Ancak bir ayda askerlik yaptım. Bedelli askerlik olur mu? Maalesef olmaz. Sizin bir ay e, boşa geçmiş oluyor. Yani dolayısıyla üç seneyi dolduramamış oluyorsunuz arkadaşlar. iki sene on bir ay yirmi gün falan olmuş oluyor senin. Maalesef senin olmaz arkadaşım. Puanlar için şu an MEBBİS'te yazan mı geçerli hocam? Hayır arkadaşlar. Başvuruyu yapana kadar, başvuruyu tamamlayana kadar puan ekletebilirsiniz. Ya diyelim başvuruyu yaptınız, sonradan aklınıza geldi. O zaman ilçeyi arayacaksınız. E, iptal edecekler başvurunuzu.
Evet, sonra.
Ekleteceksiniz. Tekrardan onaylayacaklar. Böyle bir yol izleyebilirsiniz. Mazeret ve il dışında da otuz Eylül baz alınır mı hocam? Öyle olacağını düşünüyorum. Bu bir işaret olabilir arkadaşlar. Ve zaten umudum da o şekilde.
Evet. Eskiden de otuz Eylül baz alıyordu diye biliyorum ben.
Ama işte tarihler erkene çekildi ya.
Hı hı.
Ondan dolayı bir şüphe oluştu insanların içinde. Benim de içimde oluştu açıkçası.
Hmm.
E, ama hani umudum otuz Eylül, hatta benim isteğim otuz bir Aralık olması. E, böylece hani yani fixlenmiş olur.
Kesinleşsin ya hani, evet.
Herkes ne yapacağını bilir yani diye düşünüyorum. Hocam otuz bir Aralık baz alınmalı, bana ancak yetiyor demiş arkadaşımız. Ama otuz Eylül baz alındı arkadaşlar. Yani durum böyle. Hocam iki bin yirmi birde atandım, kadroya geçtim. Ben de il içi yapabilir miyim? Maalesef iki bin yirmi birde atananlar il içi yapamazlar arkadaşlar. Şu an dört seneyi tamamlamanız gerekiyor.
Hocam eş durumu için de dört sene beklenir mi sizce? Yok arkadaşlar.
Yok, üç sene.
Eş durumu için e, ilk atamadan itibaren üç seneyi bekledikten sonra eş durum yapma hakkınız oluyor. Eğer iki sözleşmeli öğretmenseniz o zaman birinin bir yılı doldurmuş olması yetiyor. E, eğer hani diğer durumlarda, yani diyelim işte on senelik oldunuz, on beş senelik oldunuz. Bu durumda zaten böyle bir bekleme şartı yok.
Ha, bir dönem sonra.
Evet, her dönem isteyebilirsiniz hatta.
Yani o dönemin içerisinde. Evet.
Ha bak mesela geçen dönem ben buraya geçtim başka bir ilçeye. Mesela ara tatilde yazın istediğim zaman eş durumu yapıp gene İlknur Hocanızın ilçesine dönebilirim.
<laughs> Evet.
<laughs> Durum böyle arkadaşlar.
<laughs> Geziyor.
<laughs> Geziyorum.
<laughs> Amacı gezmek.
Ya ben bir yerde sabit kalamıyorum ya. Bu benim kaçıncı okul oldu artık? sekiz mi oldu?
Hep geziyor böyle.
Değişiklik.
Hep geziyor.
Ama her ortamda da seviyorlar beni. <laughs> Öğrencilerim de çok seviyor.
<laughs>
Ee, ama ya bir değişiklik hoşuma gidiyor ya.
Evet.
Yani bir farklılık. Mesela üniversiteye gidiyordum işte yüksek lisans için, doktora için. E, arada bir geziyoruz falan. Eğitimlere katılıyoruz, yarışmalara katılıyoruz. Hani böyle farklılıklar bana heyecan veriyor açıkçası. Hepsi bir macera gibi geliyor bana. Yeni bir okul, yeni bir <laughs> macera gibi düşünüyorum. En çok bundan önceki okulumda kaldım dört sene.
Evet. <laughs> O bir rekordu.
<laughs> Evet, o bir rekor.
Arada pandemi falan girdi de öyle devam edebildi ancak.
Bu sene her şeye başvurdum. <laughs>
<laughs> Bütün tuşlara basıp gidiyorum dedi ya.
Evet. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.